Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere dünyada her 10 kişiden 2 kişisinin vertigoya yakalandığı rahatsızlığı, nedenini, nasıl giderildiğini en detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Önce vertigo nedir onu bir öğrenelim. Vertigo sağ veya sol kulağımızdaki o boru kısmında bulunan kristal denen bir tüy kadar hafif olan sıvı içinde dolaşıp insanları dengesiz şekle sokabilen kristalin merkezinden kayıp kendi başka bir noktalarda dolaşması vertigo kristal kayması. Yani insanların dengesinin bozulması, insanı zaten dengede tutan kulaktır. O kulak, eğer ikisi de kulak bozuk olursa zaten sen hiç ayakta duramazsın. Bu yani bizi dengede tutan bu kulak eğer ki kristali de yerinden oynadığı zaman zaten vertigo hastalık değil. Bakın bunu da çok iyi bilelim arkadaşlar. Vertigo bir fiziksel bir olaydır. Yani bilek çıkması, omuz çıkması gibi bir durumdur. Fiziksel bir olaydır. Çünkü neden? Kristalin de yerinden çıkıp oradan kendi başına boşlukta yüzmesidir. Bu şekilde olduğu zaman arkadaşlar insanın dengesi bozuluyor, yürüyemiyor, oturduğu yerde bile sağa sola düşebiliyor. Şimdi değerli kardeşlerim, vertigo, ben 15 yıl vertigo hastasıydım. Şimdi ben size öncelikle bu vertigodan nasıl kurtulduğumu belirtmek istiyorum ki inandırıcı olsun. Değerli kardeşlerim, ben 15 yıl vertigo hastasıydım. 3 sefer tomografi çekildim. Kilolarca ilaç yazıldı, ilaç içtim. İnanın bakın bu vertigoya ilaç iyi gelmiyor. Ben iyi olmadım. 15 yılda bana iyi gelmedi ilaç. Yani kaç tane ilaç yazdılar, iyi olmadı. İyi olan varsa ya psikolojik olarak iyi oluyordur ya da yatarken kristali yerine geliyordur. Ha ilaç iyi yetti beni diyordur. Bakın ilaç, çünkü bir omuz çıksa, bileğin çıksa ilaç iyi gelir mi sana? Yerine getirir mi ilaç? Ne yapman lazım bu bileği? Bir yerine getirmek için bir fiziksel bir darbeyle yerine getirmek lazım, değil mi? Oynatmak lazım. Tıpkı vertigo da bu.
Şimdi benim vertigom sağ kulakta. Ben şimdi sağ kulakta olduğunu nasıl tespit ettim? Şimdi bu vertigo olayını en önemli noktası hangi kulakta kristal kayması olduğunu çok iyi bilmeniz lazım. Eğer ki hangi kulakta kaydığını iyi bilemezseniz hareketi yaptığınız zaman yanlış yöne yaptığınızdan dolayı daha şiddetli olursunuz. Demek ki benim bu videoyu sonuna kadar mutlaka izleyin. Ben şimdi sizin hangi kulakta nasıl bulunduğunu, hangi kulakta nasıl tespit edildiğini onu size çok iyi anlatacağım. Ama bana gelen mesajlardan şunu 3 tane sebep olduğunu anladık. Çünkü ben şu anda 2,5 milyon izlenme almış vertigo videolarımın toplamı. Yani 6-7 tane vertigo videom var ve bunların toplamı 2,5 milyonu aşıyor. Ve bu 2,5 milyonun insanın mutlaka hepsi Allah razı olsun yazıyor genelde de. Hadi diyelim ki bir kısmı iyi olamadı farklı bir rahatsızlığından dolayı. 1,5 milyon insan benim videolarıma bakarak iyileşti. Hatta inanmayan varsa o mesajları okusun. Hepsi Allah razı olsun diyor. Herkes. Şimdi değerli kardeşlerim, benim videomu mutlaka sonuna kadar izleyin diyorum. Çünkü neden? Anlatacaklarım sırayı da takip etmen lazım. Öyle hemen kardeşim hemen şunu anlat da bitir de hemen şunu halledelim derseniz olmaz. Çünkü anlatmak biraz incelik istiyor. Hata yaparsan bak ben iyi anlatmaya çalışıyorum. Siz de iyi izlemezseniz hata yapmış olursunuz ve daha kötü olursunuz. O yüzden aman ha, lütfen iyi izleyin. Şimdi hangi kulakta olduğunu tespit etme amaçlı bakın şimdi önce ben şu anda kendim yatacağım hangi kulakta olduğunu size tespit etme amaçlı anlatacağım. Çünkü ben kendimi bu şekilde buldum bu harekette. Hangi kulakta olduğumu buldum ve sonuçta dönüşümü yaptım. Sabah 4.30'da bu hareketi bulmuştum. Sabah 5.30'da uyandığımda o hareketi yaptığımda dünyalar benim oldu, hiçbir şeyim olmadı. Şimdi hemen fazla uzatmayalım. Harekete geçiyorum. Ben şu anda diyelim ki sizin gibi bir rahatsızlığım var. Çünkü 2 yıldır ben rahatsız olmuyorum. Bak bu hareketi yaptım ve sağlam kulak üzerine yatıyorum devamlı. Bunun en püf noktası da sağlam kulak üstüne yatacaksınız, uyuyacaksınız.
Hani bu hareketi yaptım, iyileştim deyip de zaten doktorların da en büyük hatası burada. Bir hareket yaptırıyorlar, hadi güle güle diyorlar. Bir hafta sonra yine kötüleşiyor. Şimdi iyi tekrar olmaması için vertigolu kulak üstüne kesinlikle yatmıyorsunuz. Bir daha olmasını istemiyorsanız bu en püf can alıcı nokta. Bir daha sağ kulak üzerine gece uyumuyorsunuz. Yani sağ kulak dediysem benim sağ kulağım ya. Sizin de sol kulağınızsa, hangi kulakta vertigo kristal kaymasıysa o kulak üstüne kesinlikle uyumuyorsunuz. Bir de bunu çok değinelim. Şimdi geçelim. Ben yere yatacağım burada. Benim oğlum şu anda çekiyor benim videomu. Yatacağım ve ben bir yandan da anlatacağım. Eğer sesim kısılabilir, çünkü dönüşlerde insanın sesi bozulabilir. Kusuruma bakmayın oradan. Şimdi gelelim. Şimdi diyelim ki ben sizler gibi rahatsızım ve bu şekilde yatakta yatıyorum. Bakın bu bir nevi yatakta yatma şeklidir. Yattım. Şimdi şunu yapacaksınız, korkmayın önce. Çok korkanlar varmış. İşte sağa döndüğümde veya öbür tarafa döndüğümde daha çok dönüyor başım, yapamıyorum. Yapın, hiç olmazsa bir an önce düzelir. Şimdi diyelim ki sizin gibi rahatsızlandım. Ben hangi kulakta olduğunu bulmaya çalışıyorum. Şimdi bakın. Önce sağa döndüm. Hiçbir şey yok gibi de hani biraz başım dönmeye başladı. Ha, burada biraz dönüyor galiba. Bak şimdi ben başım dönmeye başladı galiba diyorum. Bunu bir misal olarak söylüyorum yalnız. Şimdi bu sizde değişebilir. Yine böyle oldu. Tekrar sola döndüm. Baktım ki solda hiçbir değişiklik yok. Bu sağ tarafta bakın. Hatta bunu tekrar tekrar deneyebilirsiniz. Sağa döndüm. Aman Allah'ım, başım çok fena dönmeye başladı. Ha, bu demek ki sağ kulakta kristal kayması. Bir daha döneyim, o tarafa bakayım. Bir daha döndüm bu tarafa. Baktım yok. Bu tarafta hani baş dönmemde böyle bir hızlanma, çoğalma yok. Demek ki benim sağ kulağımda kristal kayması var diyeceksiniz. Ya da sizdekine sol kulağınızda var diye tespit etmiş olacaksınız. Diyelim ki sizin sağ kulağınızda olduysa sağ kulak üstüne yatıyorsunuz. Kafanızı da geriye doğru kıvırıyorsunuz. Bakın bu çok önemli. Tamam. Şimdi tabii bir yastık olsa daha güzel olur ama birazcık yastık olmamış olması daha iyi bence. Yattık. Dönmeye başladım. Bakın harekete başlıyorum işte bu hareket.
Şimdi bu tur, bakın ben şimdi bunu hızlandırmış olacağım ama siz hızlandırmayacaksınız. Sizi karşıdan gören sizin hareket döndüğünüz bile fark etmeyecek kadar yavaş dönmüş olacaksınız. Ben bu tarafa dönüyorum. Böyle döndüm. Döndüm. Bakın yerimi aynen korumak için yer böyle döndüm. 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 Bu şekilde geldim. Bir tur attım. İşte bu tur dönmesi 1,5 dakika sürmesi lazım. Kardeşlerim eğer bunu ya ben biraz daha hızlı yaparım diyorsan iyileşemezsin kardeşim. Hemen öyle birden olmuyor. Çünkü bu suyun bulanmış da durulmasını bekler gibi bir olay bu. Yani çabuk durulmuyor bu çünkü. Ne yapacağız? Bir tur daha, bir tur daha. Diyelim ki senin sağ kulağında değil de sol kulağında olduğunu kabul edelim. Bu sefer ne yapıyoruz? Sol kulağında tespit ettik. Sol kulakta. Bu sefer ne tarafa döneceğim? İşte bu sefer de bu tarafa döneceğim. Bakın böyle döneceğim. Böyle döneceğim. Böyle döneceğim. Böyle döneceğim. Şu şekilde. Şu şekilde. Ama benim kadar hızlı dönmeyeceksin. Yavaş yavaş döneceksin. Ve diyelim ki 3 turu tamamladın. Sol kulağında kristal kayması var. Ne yapacaksın? Hemen bir tane yastığa kafanı koyacaksın buradan. Tamam mı? Sol kulak üzerine kesinlikle yatmıyoruz artık. Hatta ömür boyu yatmayacağız buraya. Bu kulak üzerinde uyumayacağız. Neden uyumayacağız? Bir daha olmaması için. Şimdi sağ kulağımın üzerine yattım. Çünkü sol kulak hasta. Sağ kulak hasta değil. Sağ kulağım sağlam diyelim. Şimdi ben sağ kulak üzerine bir 20 dakika, yarım saat yatıyorum. Ve kalkarken da aynen böyle kalkıyorum. Bakın arkadaşlar. Böyle. Şu şekilde kalkıyorum. İnanın şu anda tamam. Ve bu şekilde kalktığın zaman hemen ayağa kalkmayın. Düşersiniz belki. Çünkü ben şöyle şuraya geçeyim. Şurada anlatayım size geri kalan kısmını. Ve bu hareketi yaptıktan sonra arkadaşlar inanın sizler iyileşmiş olacaksınız. Evet, gerçekten iyileşmiş olacaksınız. Ama püf noktasını bir daha söylüyorum. Bunların çünkü ben dedim ya püf noktaları videonun sonuna kadar hep izleyin diyerekten. D vitamini ve B12 vitamini Bir de stresi çok olan kişilerde ve bir de boyun fıtığı olan kişilerde bu vertigonun daha çok rastlandığı ortaya çıktı. Bunu ben buldum. Neden buldum? Bakın onu da size söyleyeyim. Gelen mesajlardan. Abi bende işte stresim çoktu. Stresi olduktan sonra böyle oldu. Kimisi diyor abi benim D vitamini eksikti. Normale döndürdüm. Ondan sonra düzeldim. Hani sizin verdiğiniz hareketlerden sonra bir daha da olmadı. Ne bileyim B12'm eksikti. Onu düzelttim. Hani demek ki bunlarda olan mesajlardan söylüyorum bunları. Ha, demek ki bunları da göz önünde tutalım. B12'mizi dengeleyelim. D vitamini dengeleyelim. Bir de strese girmeyelim. Boyun fıtığınız varsa her sabah boyun hareketlerinizi şöyle, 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 şöyle bu şekilde şöyle dönerli bir halde bunu bir 5 dakikalık bir boyun hareketiyle de bu kulağının sesini sağlığına kavuşturmuş olursunuz. Gelelim kulak çınlamasına. Kulak çınlaması daha bir saat önce bir arkadaşım telefon etti. Dostum. Abi dedi sizin videonuza rastladım ben. Bende bir kulak çınlaması var, baş dönmesi var. Bu daha dedi olalı bir ay oldu. Değerli kardeşlerim, kulak çınlaması, ben 15 yıllık vertigo hastasıydım. 2 yıllık vertigo olmuyorum. Niçin olmuyorum? Sağlam kulak üzerine yattığım için. Eğer ben yine aynı sağ kulak üzerine yatsam benim vertigo kristal yerinden yine çıkar gider. Çünkü kristal bir yerinden bir sefer çıktı mı sanki orada bir dal kopuyor da dal yerinden çıktığı zaman bir daha hani yerine gelmiyor. Onun gibi hep o gezerli oluyor. Ama ne yapacağım bu sefer? Onu sen sağlam tarafa yataraktan onu merkezinde tutmaya çalışacaksın kristali. O yüzden kulak çınlaması boyun fıtığından oluyor. Benim aşırı bir boyun fıtığım var. Büyük ihtimalle boyun fıtığına buluyorum. Çünkü benim boyun fıtığım biraz ileri derecede. Ne hareketle iyi oluyor ne bir şey. Ama en azından şöyle rahatlatıyorum. Şu şekilde boyun hareketleri yapıyorum. Bazen kulak çınlaman hafif azalıyor. Hoşuma da gidiyor yani. Yani gıdalarınıza iyi şey yapın. Kolesterol fazla yemeyin. Kolesterol, şeker gibi şeyleri de tiroid rahatsızlığınız varsa bunları ölçtürün. Onları dengeleyin. Benden bu kadar diyorum. İnanın Çok rahatlayacaksınız bu hareketi yaptıktan sonra. Eğer iyileşemiyorsanız bu hareketten sonra mutlaka doktorunuza gidin. Çünkü neden? Sizin rahatsızlığınız başka olabilir. Bir de değerli kardeşlerim, her iki tarafta bir kulakta 3 tane boru var şu şekilde. Şimdi sağ taraftakini bununla düzeltiyorsak sol kulaktaki, sol hortumdakini de düzeltiyoruz ama şimdi bir de ortada bir boru var. Ortaya kaçtığı zaman da bu dönüşlerde kafamızı çok geriye kıvırarak onu da yerine getirmiş oluyoruz. Bunu da yani dönüşlerde biraz kafanızı geriye doğru fazla böyle sarkatarak dönmeyi deneyin. Değerli kardeşlerim, hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Paylaşırsanız çok memnun olurum. Çoğaltalım bu videomuzu. Başkaları da faydalansın. Bak siz şimdi iyileştiğiniz zaman Allah razı olsun diyeceksiniz. Ama belki de abone olmayı unutacaksınız. Paylaşmayı unutacaksınız. Ama bence siz paylaşın, abone olun, beğenin. Ondan sonra Allah razı olsun da derseniz dört dörtlük olmuş olur. Ben de çok memnun olurum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun kardeşlerim.